20 Mart tarihinde Tera Menkul Anadolu Grubu Holding hissesi için 524 lira 50 kuruşluk bir hedef fiyat verdi. Al tavsiyesiyle beraber son işlem fiyatı 313 lira, buna göre %67.57'lik bir potansiyel prim hedefi var. Anadolu Grubu Holding 2023'te muazzam bir karlılık açıklamıştı. 28 milyar 353 milyon. 2024 12 ayda 5 milyar 180 milyon gibi ciddi bir kar açıkladı ama bir önceki seneye göre sönük kaldı ve karlılığında %82'lik bir azalma oluştu bir önceki yıla göre. 2025 başından beri yatay seyrediyor diyebiliriz Anadolu Grubu Holding hissesi. 1 Ocak 2025'ten günümüze kadar sadece %0.24'lük bir değer kaybı var yatay. Son 6 ayda %5 civarında bir değer kaybı var. Son 5 yılda ise %2622 gibi çok ciddi bir değer artışı var hisse fiyatında Anadolu Grubu Holding hissesinde ve 20 Mart'ta da Tera Menkul 524 lira 50 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi.